Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size ses sisteminin nasıl kurulduğunu, dijital ses sistemi sorunsuz nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle televizyonda ayarlarını gösteriyorum. Philips televizyon markasında şu üst tarafta ayarlar düğmeleri var. Onlara basıyoruz. Ayarlardan kanalları kur var. Buradan ses seviyesi, ses stili, uzman modu. Uzman modu ayarı Equalizer'ı seçtim ben. TV yerleştirme, bizim televizyonumuz duvarda olduğu için duvar modunu seçtim. Gelişmiş kısımlarda da dijital çıkış formatını seçtim. Burada da stereo'yu seçiyoruz. Çıkış seviyelendirme daha çok, çıkış gecikmesi kapalı. Şimdi kurulumu nasıl yaptığımızı göstereceğim size.
Altına kadar donar.
Evet, burada tanıtacağım cihaz şu.
Genellikle yazın yalnızca üst katman.
Dijitalden analoğa, analogdan dijitale çeviri yapıyor.
Fakat bilim insanları ısı değişimlerinin 80 metre aşağıdaki donmuş tabakaya kadar geçebiliyor.
Şu an bizim televizyondaki ses sistemi bağlantısı dijital kabloyla yapılıyor. Yani bu kabloyla, ışık yoluyla geliyor. Bunu çevirebilmek için de dijitali analoğa çevirmek için böyle bir cihaz var. Bu cihaz sayesinde sesi pürüzsüz olarak alıyoruz. Bir ucunu televizyona taktık, diğer ucunu buraya takıyoruz.
Denizde giderek ılıman hale geldi.
Bu renkli olan cihazlar da, aparatları da diğer uçlarını ses sisteminin arkasındaki aynı renklere takıyoruz.
Önceleri olduğu gibi buz akan geniş okyanus alanları şimdi tamamen açık. Buz, ılık deniz suyuyla soğuk hava arasında bir yalıtım malzemesi gibi iş görürdü.
Bunlar hoparlörlerin sağ ve sol ayarları için.
Şimdi bu yalıtım malzemesi dağıttıkça hava ısınıyor ve nemli hale geliyor.
Ayrıca bir de bu adaptörü çalıştıran bir 12 volt, 5 voltmuş pardon, DC akım var.
Bu da kışın yağmur yağmasına sebep oluyor.
Onu da bunda bulunan USB bölümüne taktım. Sesi oradan alıyorum. Video izlemek için, oynatmak için de HDMI kablosu taktık televizyona. Şurada bir de radyo için anteni var. Şimdi genel olarak ses seviyesine bakacağız. Şimdi size TV'de, YouTube'da ve Netflix'te nasıl ses geldiğini göstereceğim.
Büyük olasılıkla yeni neslin Kuzey Kutbu'nda deniz buzunun yaz aylarında tamamen kaybolduğunu olacak.
Şu an TV sesi
Ürkütücü bir durum.
görüyorsunuz, sorunsuz. Şu an TV'nin sesi kapalı. Sadece ses sisteminden geliyor. TV'yi açtığımız zaman ses birleşiyor. Ama pürüzsüz olması için TV'yi kapatıyorum ben. Netflix'i açıyorum.
The IRS first set its sights on a meatpacking plant in Grainger County.
Bakıyorsunuz seste hiçbir problem yok.
A financial crimes raid at the business has snowballed into an immigration investigation.
The business didn't ask workers who they were, where they came from, and they just paid everybody with envelopes of cash.
Sinema izlemek istediğiniz zaman mükemmel bir sesleme oluyor.
Many are calling this the largest workplace raid in the past decade.
Şimdi YouTube'da göstereceğim aynı şekilde. Kendi kanalımızın reklamını da yapmış olalım bu arada.
Bu salı BİM'de Tat 830 gram domates salçası 12 lira 90 kuruş. Yudum 2 litre ayçiçek yağı 54 lira 90 kuruş.
Evet, bütün ses sistemi çok güzel çalışıyor.
Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu salı BİM'de.
Videoların arasında bu şekilde bir açıklayıcı video bulamadığım için çekmek istedim. Sizler de sorununu gidereceğine eminim. Videolarımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz. İyi günler.